Onlar hemen yanı başımızdalar. Yanı başımızda ağızlarını açmış, gözlerini dikmiş bize bakıyorlar. Ancak ne onlar bizi görebiliyor ne de biz onları. Onlar oldukça küçükler. Biz ise onlara göre oldukça büyük. Onlar her yerdeler. Mikro alemden makro aleme kadar canlılar cümbüşü bizi çevrelemiş durumda. Evet, artık yalnızım dediğiniz anda aslında oldukça fazla sayıda canlı ile berabersiniz. Bize genelde zarar vermeyen dostumuz olanları da var. Vücudumuzda bizimle birlikte yaşayan ve bizi sürekli olarak koruyan, bağışıklık sistemimiz zayıf olduğu bazı zamanlarda ise hastalanmamıza neden olan bakteriler gibi. Oturduğumuz koltuktan halımıza, yatağımızdan yastığımıza, soluduğumuz havaya kadar her yere yayılmış durumdaki akarlar gibi. Mutfağımızda birkaç gündür dışarıda beklettiğimiz yiyeceklerde çoğalmaya başlayan küf ve mantarlar gibi. Ellerimizde, dilimizde, ayaklarımızda, saçlarımızda, bir damla deniz suyunda, musluk suyumuzda, çevremizde uçuşan bir toz taneciğinde ve her yerde. Bu canlıların hepsi kendi yaşam şekilleri, beslenme sistemleri ve çeşitli özellikleriyle apayrı bir alem oluştururlar. Bakteriler, virüsler, mikroplar, mantarlar, su yosunları, akarlar, tek hücreli canlılar. Bir mikroorganizma veya mikrop gibi bir canlı mikroskobik bir varlıktır. Bu mikroorganizmalar o kadar küçüktür ki bir toplu iğnenin ucuna milyonlarcası sığmaktadır. Mikroorganizma terimi Yunanca mikros yani küçük ve organismos yani canlı kelimelerinden gelmektedir. Veya mikrop kelimesi gibi genellikle çıplak gözle görülemeyecek kadar küçük anlamındadır. Mikroorganizmaları inceleyen Anton van Leeuwenhoek'un kendi tasarımı olan bir mikroskop kullanarak bin altı yüz yetmiş beşte mikroorganizmaları keşfetmesiyle başlayan bilim dalına mikrobiyoloji denir. İbn Sina ise Türk İslam medeniyetinde tanınmış bir bilim insanıdır. Avrupa'da Avicenna adıyla bilinir. Henüz mikroskop keşfedilmemişken mikropların hastalıklara neden olduğunu bulmuştur.
Mikroskobik canlılar kaba bir hesap ile yeryüzündeki hayvanlardan en az yirmi kat daha fazladırlar. Ve genel inanışın aksine ancak yüzde birinden daha azı insanlar için zararlıdır. Aslında onlar olmadan ne yemek yiyebiliyoruz, ne su içebiliyoruz, ne nefes alabiliyoruz, ne sindirim yapabiliyoruz, ne de sağlığımızı koruyabiliyoruz. O kadar çok çeşitleri var ki saymakla bitmez. Mikroorganizma tanımı arkeaları, protistleri, yeşil algleri, plankton, planarya ve amoeba gibi mikro hayvanları da içine almaktadır. Bazıları virüsleri mikroorganizmaların içine dahil etse de bunları canlı olmayan varlıklar olarak kabul edenler de vardır. Mikroorganizmaların büyük kısmı tek hücreli olsa da bu tamamı için geçerli değildir. Çünkü çok hücreli bazı mikroorganizmalar mikroskobik olurken bazı tek hücreli protistler ve bakteriler Thiomargarita namibiensis gibi makroskobiktir, yani çıplak gözle görülebilmektedir. Mikroorganizmalar atmosferde biyosfer katmanının akarsu olan her yerinde, aynı zamanda okyanus tabanındaki sıcak su kaynaklarında, atmosferin üst tabakalarında ve yer kabuğunun iç kısımlarındaki kayaların derinliklerinde yaşayabilirler. Bazı mikroorganizmalardan biyoteknoloji ile hem geleneksel besin ve yiyecek hazırlama yöntemlerinde hem de genetik mühendisliğine dayalı modern teknolojilerde yararlanılmaktadır. Ancak mikroorganizmalardan az bir kısmı zararlıdır çünkü onlar milyonlarca insan, hayvan ve bitkinin ölümüne neden olacak şekilde diğer organizmaların içine girer ve canlıya zarar verecek şekilde onların içinde çoğalırlar. Kısaca bu mikroorganizmalardan birkaç tanesini yakından inceleyelim. Akar ya da diğer adıyla mite, kenelerle birlikte Acarina alt türünün büyük çoğunluğunu oluşturan eklem bacaklı canlılardır. İnsan vücudundan dökülen deri tozlarıyla ve parçacıklarıyla beslenirler. Vücudumuzda ve çevremizde milyarlarca akar yaşamaktadır. En çok halı, koltuk, yatak ve tüylü, kirli ortamlarda bulunurlar. Oradan da vücudumuza geçerler. Nemli bölgelerde yaşayan ve astıma sebebiyet veren akarlar mikroskop aracılığıyla görülebilir. elli beş mikron boyutuna kadar büyüyen akarlar vardır. bir gram deri parçası bir milyon akarın beslenmesi için yeterlidir. Onlarca çeşit akar vardır. beş yıl kullanılan ve hiç temizlenmeyen bir yatakta beş ila on milyon akar yaşadığı sanılmaktadır. İnsan sağlığı için büyük tehlike oluşturmaktadırlar. Genellikle bunun küçük çocuklarda daha tehlikeli olduğu görülür. Bunun sebebi ise çocukların bağışıklık sisteminin daha az gelişmiş olmasıdır. Akarlar çeşitli enfeksiyonlara neden olabileceği gibi astım gibi ciddi hastalıklara da sebebiyet verebilirler.
Akarların olumsuz etkilerine daha az maruz kalmak için özellikle kış aylarında daha sağlıklı beslenmeli, eller sürekli yıkanmalı ve vücut temizliği yapılmalıdır. on bin kez büyütülmüş bir Escherichia coli bakteri kümesi. Genelde E. coli kısaltması ile veya coli basili olarak bilinen Escherichia coli, memeli hayvanların kalın bağırsağında yaşayan bakteri türlerinden biridir. Normalde bağırsakta yaşadığı için Escherichia coli'nin çevresel sularda varlığı dışkı kirlenmesinin bir belirtisidir. Tardigratlar, su ayıları olarak adlandırılan dünyanın en küçük mikroskobik canlılarıdır. Eksi iki yüz yetmiş üç santigrat ile yüz elli santigrat arası sıcaklıklarda yaşayabilme, hem karada hem suda barınabilme, çok düşük ve çok yüksek basınçlara dayanabilme gibi özelliklere sahiptirler. otuz yıl boyunca yiyecek yemeden durabilirler. Vücut sistemlerindeki suyun tamamını kaybetseler dahi yaşayabilirler. Su yokluğunda biyoglas maddesini salgılayarak kendilerini dondururlar. Suya ulaştıklarında ise bünyelerinde dondurmuş oldukları önemli besinleri tekrar canlandırırlar. Yani tekrar hayata dönerler. Son araştırmalara göre bu ilginç canlı türünün milyarlarca yıl hayatta kalmaya devam edeceği ve evrendeki yaşamın devamlılığında kurtarıcı bir görev üstleneceği bilim adamlarınca düşünülmektedir. Naegleria fowleri'ler, beyin yiyen amip olarak bilinen en tuhaf mikroskobik canlılardandır. Genellikle serbest yaşayan bu canlılar amip formunu alabilmek için insanlarla ağız yoluyla etkileşime girerler. Göl ve nehir gibi tatlı sularda yaşarlar, tuzlu suyu sevmezler. Genellikle bakteriler ile beslenirler. Bu tek hücreli canlılar ölümcül derecede tehlikelidirler. İnsanda dizanteri gibi hastalıklara ve beyin iltihabına neden olurlar. Kirli suyun içilmesiyle değil, yalnızca burun yoluyla dahi insan beynine ulaşabilir ve kısa bir sürede beyni tüketerek barındıkları canlının ölümüne neden olabilirler. Nereus Sandersiler, tuhaf görünümüyle dikkat çekerler. Halkalı hidrotermal deniz solucanlarının bir alt türüdür. Elektron mikroskobu ile defalarca büyütülerek fotoğrafları çekilmiş olan bu deniz solucanları görünüm itibariyle son derece dikkat çekicidirler. Boyutları atomlara yakın olup gezegendeki en ufak canlılardan birisi olma özelliğine sahiptirler. Gandiiler, Toksoplazma cinsine ait bir türdürler. Birçok ilginç araştırmaya konu olmuşlardır. İnsanlarda ve birçok memeli hayvanda iç parazit olarak yaşarlar ve genellikle kedilerin bağırsaklarında bulunurlar.
Oksala bakteriler, böbrek taşı oluşumunu engelleyen, üriner sistemin kurtarıcıları olarak görülen, insan vücudu için en yararlı mikroorganizmalardan biridirler. Sadece insanlarda değil, birçok omurgalının kalın bağırsağında bulunurlar. Ve daha nice nice mikroorganizmalar. Mikroskobik kurtçuk, algler, Daphnia, Öglena, mikroskobik denizaltı canlıları, AIDS ve su piresi ve günümüzde meşhur olan virüsler. Virüslerin kategori olarak canlı olup olmadıkları hala tartışma konusudur. Hücre sitoplazmasının olmaması en çok kafa karıştıran noktadır. Virüs hangi canlı hücreye tutunduysa ilk önce hücrenin zarını eritir ve içine yerleşir. Aslında onlar istenmeyen misafirler gibidirler. Covid on dokuz virüsünün tüm insanlığı etkilediği ve hayatımızdaki alışkanlıkları kökten değiştirdiği bu günlerde
artık bu canlıları daha iyi tanıyor ve çeşitli önlemler almaya çalışıyoruz.
Tüm bu bilgilerden sonra bir kez daha anlaşıldı ki
günümüzde sağlıklı beslenmek ve kişisel temizliğe dikkat etmenin önemi bir kat daha artmıştır.
Bu yaklaşım tuhaf ve gizemli olan bu canlılarla savaşımızda bizi bir adım daha öne çıkaracaktır. Soru şu: tam olarak canlı olup olmadığı belli olmasa da bu kadar küçük varlıklar biz insanların farkında olmadığına göre yaratıcı eliyle hayatımızı etkileyen, haşarı ve arsız, tehlikeli, yok edilmesi gereken varlıklar olarak bize hangi dersi vermekte ve neyi sorgulamamızı istemektedirler?